Merhaba hanımlar, Arzu'nun İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size böyle bir yazmayla geldim. Yine Cenk marka. Kenarı turuncu. Zeminini turuncuyla yapacağım arkadaşlar. Mavi ve morla da size püskül yapımını da göstereceğim ve yazmama uygulanışını göstermeye çalışacağım. Şimdi püskül yapımında ben çatalla yapıyorum. Firketeyle de yapanlar var ama ben çatalla yapıyorum. Hangisi bulunursa onunla yapabilirsiniz. İpimizi şu şekilde gelecek şekilde baş parmağım, sol elimizin baş parmağıyla bastırıyoruz. otuz defa dolayacağız arkadaşlar. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Evet, ben ipimi, iğnemi ipe daha önceden saplamıştım arkadaşlar. Biraz yürüttüm. Şimdi ipimi parmağımın arasına alıyorum. Fazla ipimi kesiyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Sol elimize baş parmağımıza tutturduğumuz yerin sağ taraftan şu şekilde gelecek şekilde iki defa dolayın arkadaşlar. İyice çekelim. Sıkı bir düğüm oluşturalım. Tekrardan aynı yerden iğnemizi geçirelim. Şu şekilde yine sıkı bir düğüm oluşturalım. Fazla ipimizi buradan kesebiliriz artık. Yine bir düğüm daha atalım arkadaşlar. Bu arada püskülüm çataldan çıktı. Bu şekilde benim bir anda <laughs> ipim çataldan çıktı ama hiç sorun değil. Zaten iki düğüm atmıştım. Şu üze, üstte bulunan kısa tarafı arkadaşlar, bütün iplerin içinden iğnemizi geçiriyoruz.
Şu şekilde ipimizi, tekli ipimizi üstten, çiftli ipimizi alttan gelecek şekilde arkadaşlar. Orta kısma bakın. Orta kısma gelecek şekilde bir düğüm atıyoruz. Şu şekilde. Sağlam olması için bir kez daha yapalım. Yine tekli ipimiz üstten, çiftli ipimiz alttan. Şu şekilde. Evet. Tepesini oluşturduk arkadaşlar. Şimdi ipimizi biraz mesafe kalacak şekilde kesiyoruz. Daha sonra püskülümüzün alt kısmını keserek püskülümüzü oluşturuyoruz arkadaşlar. Evet. Daha sonra çakmakla bakın püskülümüz oluştu. Şu üst kısmını yakıyoruz, yapıştırıyoruz. Ben alt kısmına da bir saniye kesilmeden bir tane ipimiz kaçmış aradan. Onu da kestik. Şu şekilde arkadaşlar çakmağımızı fazla değirmeden böyle havasıyla uçları açılmasın diye hafiften yakıyoruz. Bu kadar. Bakın püskülümüz oluştu. Çok da şık, çok da güzel oldu. İçinde bu renkten var. Ben bir de mor yaptım. Bakın bu şekilde. Püsküllerimizi yazmaya uygulayışımıza geçelim. Evet, şimdi turuncu ipimizi iğnemize sapladım arkadaşlar. Ee, tekli sinek kanatları oluşturacağız. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, yanındaki zili aktif hale getirirseniz, paylaştığım videolardan haberdar olursanız, yorum yaparsanız sevinirim. Video, ya, çektiğim yazma videolarını beğenirseniz beğen butonuna basarsanız sevinirim. Bana destek olmanızı rica ediyorum. Evet, şimdi bir tane zürafa yaptık arkadaşlar. Tekli zürafamızın içine geri dönüyoruz.
Şu şekilde arkadaşlar. Sinek kanadı yapacağız. Bu püskül oyası modelinde sinek kanadı çok hoş duruyor. Evet, bir tane küçük pırpır yaptık. İçine geri döndük. Aşağı doğru indik arkadaşlar. Tekrar bir zürafanın içine battık. Tekrar geri döndük. Zürafanızı ne kadar sık çekerseniz arkadaşlar modelleriniz o kadar güzel olur. Mesela sinek kanatları sık olacak şimdi böyle zürafam ama seyrek olsa. Bir saniye ben bu fazla ipimi keseyim. Şuradan kestim. Evet. Tekrar pırpırımın içine döndüm. Sinek kanadımızı oluşturuyoruz. yedi tane sinek kanadı yapacağız arkadaşlar. Dilerseniz ben yediye tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben yedi tane sinek kanadımı yapıp geldim. Daha sonradan bir, iki, üç tane zürafa yaptım. Üçüncü zürafamın içine yerden dönüyorum. Şimdi püskülümüzü takacağız.
Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle ters bir şekilde koyup şu şekilde iki defa dolayarak sağlam olması için bir kez daha yapabiliriz. Benim çok sevdiğim bir oya, püskül oyası. Genelde düz yazmalara uyguladım ben sipariş üstüne yaptıklarım ama ben desenli yazmalara da çok yakıştırıyorum. Bakın böyle olacak. Bu şekilde. Devamında yine iki tane zürafa yapıp desenli yazmalara da çok yakıştığını düşünüyorum. Bakın bu şekilde birleştireceğiz. Şimdi tekrardan ikinci püskülümü de oluşturup son halini gösterelim size. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Bence çok güzel oldu. Çok zarif oldu. Dediğim gibi genelde tek renk yazmalara yapıyorum ama bu defa böyle desenli bir yazmaya uyguladım. Çünkü kenarı tek renk ve turuncu bence çok hoş oldu. Muhakkak denemenizi isterim. Bakın bu şekilde. Püsküllerim de çok tatlı, çok şirin oldular. Aralarına sinek kanadı. Bu şekilde oyanızı tamamlayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonunuza butonuna basarsanız sevinirim. Yine görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.